Hulusi babacığım, arkadaşlar tramvay geçiriyorlar ya.
Kimyan Bey, lütfen arkadaşlara söyleyin sakin olsunlar. Bir kazadır oldu.
Özgür beden, özgür ruh, köpürt cilallah.
Ya biz bu adamla bir türlü anlaşamıyoruz Ziver Bey.
Bir dakika Hulusi babacığım, isterseniz ben konuşup anlaşayım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sakin olunuz, merak etmeyin, ben de doğruyum. Ben de insanım, ben de dayak yedim. Ne takım gördüğünüz gibi. Ama ne oldu? Üniversiteyi bitirdim. Orada da görmüş olduğunuz gibi diplomayı da... Hulusi babam nasıl?
Ziver Bey oğlum, sen Tirvem'in oğlusun ama aynı zamanda çok salaksın biliyor musun? Bir de çok çirkinsin ya.
<laughs> Hulusi babacığım çok espritüelsiniz. Verin o elinizi öpeyim ya.
Kemal aynı ninjalar.
Yoriguna koruma.
Kemal Bey, sizin kahramanlık hikayeniz yüzünden anlaşma yattı.
Evet Hulusi babacığım, gerçekten de Kemal Bey yüzünden oldu her şey. Yani Kemal Bey'i kovsanız, kovsanız 20 maaşını kesseniz ve üstelik tazminat da vermemiş olsanız yine de biz aynı şekilde zarar etmiş olacağız.
Lan oğlum çok konuşma origami. Vallahi bir maya geri bir geden bara indireceğim şimdi seni yere. Kike. Kike. Kiko. Kiko. Kike ya da Kiko. Dinleyin.
Akik, akike, akik, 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 akik,
Sayın Kimyon, söylediklerimi abilerime çevirirseniz çok memnun olurum. Ben en az sizler kadar gururuna önem veren bir insanım. Ve ben dün akşamki kavgaya gururum yüzünden karıştım. Bunu abilerime ve şu sevgili abime de çevirirseniz, çünkü ters bakıyor, çok sevinirim.
申告，他表情上帝，信仰者，信仰者。
Basitmiş, ben de söylerdim bunu ya. Yani olay bu. Hulusi Bey buyurun. Hı.
Kemal, oğlum sen bayağı bir Çinlileri hipnotize ettin ya. Kemal, nasıl yapıyorsun abicim bunu sen? Şimdi nereden baksan 1,5 milyar tane bunlardan var dünyada yani. Harbiden sen burada harcanıyorsun kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Öp öp.
He?
Öp öp öp. Hı. Canım, şimdi Çinliler de en az bizim kadar gururlarına düşkün insanlar. O damardan girdim, anlıyor musun yani? O yüzden <laughs> şey yaptılar, anlayış gösterdiler de ben küçükten gene de tırsıyorum.
He.
Her an zıplayıp vuracak gibi bakıyor.
Ama gelişine bir koyarım tekmeyi Kemal, yapıştırmıyorum.
Kimyan Bey, isterseniz benim odama geçelim. Şu şey anlaşmanın detaylarını konuşalım ama orada size bir şeyler ikram edeyim mi? Buyurun, buyurun. Siz geçin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Tik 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 tik.
Siz de
Tik.
Dur Pepeli, dur. Zivo, dur. Çok salak ve çirkinsin ya.
Sizi koruyorum Hulusi babacığım.
Siz girmeyin, girmeyin. Her türlü anlaşmayı bozuyorsunuz, işlerimi berbat ediyorsunuz. Burada kalın.
Tabii, tabii.
Kimyan Bey.
Evet Kemal Bey, gördüğünüz gibi işleri bozuyorsunuz. Yani ne demek bu? Ne demek? Koltuk sallanıyor. Koltuk sallanıyor.
Hadi bas git lan, bas git. Tip! Sana bir döner tekme atarım her gün istersin.
Tamam atıyordum zaten. Şey yapacaktım da.
Ne bakıyorsun kızım sen de Ferda? Geç yerine, geç. Elin işte gözün Çinli'de, hadi. Hadi arkadaşlar devam.
Hadi hadi.
Ay Kemal de mi oradaymış?
Ya iş konaklarını getiribler. Müşterinin bir de köbutlu geledi. İlla menden Eminem mahnısını oxumamı istedi.
Deli Ormanlı Niyazi.
Deyəsən oyuydu. Kemal da belə özünü tutabilmədi. Adamın üstünə şığıdı. Mən də heç kim məni tanımasın deyə heç bir şey eləyə bilmədim. Belə deyəsən ortalık birbirine belə qarışıbdı.
Ah o adamı bir elime geçirirsem, orman orman koşturmazsam, bana da deli makbule geçer demesinler. <laughs> Ay.
Ya.
Boş ver de sen bunları. Ben bu geceyi iptal edeyim, konuşurum patronla ben.
Aa yok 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 olmaz. Ben bu akşam da çıxacağım. Söz vermişim.
Ama bana bak, sonra kızmasın senin Kinyas.
Yok bir şey olmaz. Hem pis iş görmürəm. Mahnı oxuyaram.
Bana bak kız, sen sevdin bu Azeri bir şahmeran olma işini.
<laughs> Eş yok. Yani sizin iş çetin işti. Ben son defa bu akşam sahneye çıxaram. Sonra otağıma gelip evimin gülü Cazibe Kükrey olarak hayatıma devam eləyərəm.
Dostluğumuz böyle tatsızlıkla başladı ama gittikçe de tatlılandı Kimyan Bey, değil mi?
Biraz klişe olabilir ama Çin atasözü der ki dostunun alnındaki sineği baltayla
<laughs> Ne güzel demiş ya, ne güzel demiş. Bak bizde de dostunla ye iç ama alışveriş etme diye bir atasözü vardır. <laughs> Şey ama buraya pek uymadı ama olsun. <laughs> Ne güzel, ne güzel, şak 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 şak. Şimdi sakin olun, bizde böyle adettir. Bir şey imzalanacağı zaman damga vururuz. Arkadaşım damgayı unuttuğu için elini vurdu.
Bu anlaşmayla şirketimizin Türkiye'deki bütün temsil hakkını size bırakmış olacağız.
Ne güzel, ne güzel. İki şirket içinde hayırlı olsun.
Ay!
Os, os, aman da oslar gelmiş. Aman da eski Moğollardan kalkmışlar gelmişler. Biz var saygı. Bak bak Babiş sana dikkat et, iş yerindeyiz diye. Babişko demiyorum tamam mı? Hulusi Bey diyorum. Hadi bakalım. Aromalı süt. Aa!
Ay, stres, stres. Tamam şey diyor, stres yok, stres yok, stres. Şey, Kimyan Bey, ne yaptım kızım, ne yaptım? Tam adamı ikna etmiştik. Ben bunu yenisini hazırlattırıyorum. Ondan sonra onu güzel güzel imzalarız. Buyurun oturun, buyurun oturun. <laughs>
Şşş! Bana baksana sen ya. Sen kimle konuştuğunu zannediyorsun? Pimpon topu. Aa! Van Damme'a bak sen Van Damme'a. Kimle dans ettiğini zannediyorsun sen Van Damme?
O bir kere Jackie Chan.
Bir kere Jackie Chan. Bana baksana sen yüzüne botoks yaptırdın diye kendini bir şey mi zannettin ha? Bana baksana sen çekirge.
Siz çok kabasınız.
Sen de bana ilin çaycısı demeseydin.
Kızım, Kimyan Bey bir şey demedi ki. <laughs>
Sen karışma babişko, tamam mı? Bu artık kültürler arası bir savaş. Alsana sen bir Turkish coffee iç, kendine gelirsin. He?
Bu çok saygısızca bir hareket.
Ne yapacaksın? Karşıma geçip hero kiro mu yapacaksın böyle he?
O bir kere harakiri.
O bir kere harakiri. Al sana bu da Osmanlı tokadı.
Bir dakika. Yavaş yavaş. Niye böyle olduk bilmiyorum ama Kimyan Bey, sakin olun. Ben bu densizi kovarım, olur biter. Kovuldun. Dun dun.
Sağ ol babişko. Rahatladım.
Bak, al şimdi senin ne kadar çalışkan olduğunu gördüm. Kendine ispatladım. Sana kredi kartımı veriyorum. Git alışveriş yap ikramiye olarak.
Babişko bay bay, hiriko öperim, hiriko öperim. Nice to meet you.
Bu kadın deli.
Deli? Niye? Ben de işte tazminat olarak kredi kartımı verdim, kovdum. Bir daha geldiğinizde onu burada görmeyeceksiniz. İsterseniz şu yavaş hareketleri bırakalım, normal harekete dönüp şu sözleşmeyi imzalayalım. Buyurun oturun. Ziver Bey şunun yenisini hazır...
Anlaşma, anlaşma.
Bir şey diyeyim mi sana Ziver Bey? Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Hem de çıkınca arkandan söyleyeceğim. Çık çık çık.
Hakikaten, hakikaten, hakikaten. Çok espri diyorsunuz ya. Hakikaten, hakikaten.
Evet, kusura bakmayın. Ben bunu böyle şeyden öylesine çalıştırıyorum. Yoksa bunda biraz gerilik var da. Ha ha ha.
Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yaş. Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.